Bakayım eurolan dolar kaç para oldu? Parayı euro mu yapayım, dolar mı? He, he. Neyse bunu daha sonra düşünürüm. Allah rızası için ha bu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu kör adama bir yardım.
Emice sen hem körüm diyorsun hem gazete okuyorsun. Bu nasıl oluyor? Dur ha bu paraları alayım geri bakayım.
Ben gazete okumuyorum ki.
Ne diyorsun?
Ben resimlerine bakıyorum.
Ha pardon Emice ya, kusura bakma o zaman ya. Yanlış anladım ben. Ah, abi. Yapma.